Merhaba arkadaşlar, Kanada Göç Doktoru YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kanada Göç Doktoru, bilgi burada, yolun açık, gel otur.
Evet arkadaşlar, son paylaştığım videodan sonra hayatımda bir küçük gelişme oldu. Başka bir daha kurumsal bir yerde iş buldum, Honda'da. Orada satış üzerine ve yani tam olarak rol Upgrade Specialist olarak geçiyor. Portfolyo yöneticisi olarak başlayacağım ve Upgrade Specialist. Orada ne yapıyor olacağım? Görevlerimi ben de çok detayını bilmiyorum. Bugün öğreniyor olacağım. Yani sözleşme imzaladık vesaire. Bugün başlıyorum. Bundan sonra biraz daha fazla arabanın içinden de videolar paylaşıyor olacağım. Yani yolda işe giderken de video paylaşıyor olacağım. Onun dışında haftada 5 gün çalışıyor olacağım. Yani burası biraz yani daha kurumsal bir yer. Daha düzgün bir yer olduğu için haftada 5 gün. Diğer Türkiye'de daha önce anlattığım, yaptığım işte de çakışıyor olmayacak. Ondan dolayı bu işi seçtim. Onlar da beni seçti. Hani ben de okey dedim. Bugün ilk iş günümüz. Biraz yolda giderken muhabbet edelim dedim. Detayları da sizinle de paylaşmış olurum. Şimdi araç firmalarında, yani dealershiplerde çalışmak için Kanada'da yani Toronto, Ontario bölgesindekini biliyorum ben. AMVIC bir sertifika programı var. Evet. AMVIC sertifikasını alıyorsunuz. Her türlü satış ve pazarlama veya her türlü, yani herhangi bir mesleği araç satış bayisinde ya da araç bayisinde yapmak istiyorsanız onun için sertifikasyonunuz gerekiyor. Yani bir şekilde her sektöre uygun diploma almanız gerekiyor. Yani diploma ya da sertifika, bu sertifikasyon toplam ya ben yaklaşık 30-40 saat çalışarak sertifikayı bitirdim. Ve bunu ilk geldiğim ilk 2 hafta içinde yapmış oldum ki hani o da dursun çünkü daha önceki videolarda bahsettiğim gibi satış ve pazarlama üzerine de ben işler bakıyordum. Burada şimdi hani başlangıç olarak iyi çünkü araç sadece sales consultant, yani satış danışmanı olarak çalıştığınız zaman burada çoğu yerde sabit maaş olmuyor. Sadece araç satış primi üzerinden, yani aracın prim bazı üzerinden bir %10, %15'lik bir prim oluyor. O da araç başına 200 dolar, 300 dolar, 400 dolar aracından aracına değişiyor oluyor. Ama benimki öyle değil. Benimki şans eseri hani hem sabit maaş hem artı prim olacak. Ben de bu sektörde yeniyim. Yani deniyor olacağım. İnşallah iyi olur. Ancak eğer dil seviyeniz yeterliyse ve Başka bir sektörde de çalışmak istemiyorsanız, satış kabiliyetiniz de var ise ve ayrıca da burada mesela ben iki tane iş görüşmesine gittim. İki iş görüşmesi de güzel geçti. Üçüncü de çağırdılar ve işe alacaklarını söylediler. Dediğim gibi sadece satış yapacaksanız, satışta maalesef sadece komisyon üzerine oluyor ve dolayısıyla hayatınızı planlayamıyorsunuz. Ondan dolayı benim biraz şansıma, biraz daha dediğim gibi hani birkaç dili bildiğim için ve satış ve pazarlama üzerine de bilgim de olduğum için ve bunu da iş görüşmesinde pazarlayabildiğim için hani seni nereye konumlandırabiliriz'e geldi olay. Çünkü dümdüz satışa hem erken hem de biraz da satıştaki <clears throat> mesela satıştaki arkadaşlara, personellere baktığımda 25-30 yaşı arasında ve belki aileleri yaşıyorlar. Belki birkaç kişi ev arkadaşı da yaşıyorlar. Dolayısıyla onların hani plansız yaşamaları ya da hani gelirini bilmemeleri okey olabilir ama hani sistem kuran birisi için ya da aile olarak karı koca gelen birisi için tabii ki önce sabit maaş olması lazım. Artı dediğim gibi satış olduğu için zaten prim. Hani bu sektör iyi bir sektör. Yani benim aklımda olan iki sektör vardı zaten. Bir bu sektör, biri de diğeri de emlak sektörü. Emlak sektörüne girmek için diploma almanız gerekiyor. Yani emlak satış diploması daha uzun sürüyor. Yani normalde 2 yıllık bir college eğitimi. Onu becerebiliyorsan bir senede bitirebiliyorsun. Onu da alacağım ama o bir sonraki adım. Daha önce bahsettiğim gibi benim hali hazırda <clears throat> zaten Türkiye'de bir işim var. Yani bu işten çıkıp gelip o işi de yapıyor olacağım. O iş böyle hani 7/24 olabilen bir iş. Hafta sonlarımda zaten kendime ait olduğu için onu da yine o işe de zaman ayırıyor olacağım. Dolayısıyla ikisini de beraber yönetiyor olacağım. Biraz zor olur ama istemek başarmanın yarısı. Sonuçta bir amaçla yurt dışına yerleşiyorsunuz ve bir şekilde belirli zorluklara katlanacaksınız. Ama ben hani dediğim gibi Allah'a şükür diyelim. Yani öyle çok hani zorlanmadım dediğim gibi çünkü hazırlıklı geldim. Hani her şeye yani benim A planım, B planım, C planım, D planım, E planım hepsi kafamda hazır. Ve A olmadı B, B olmadı C. Bunları teker teker yapıyor olacağım. Şu an bu iş dediğim gibi girip hem onlar tabii ki beni deniyor olacak hem ben onları, ben sektörü görüyor olacağım. 2 ay sonra sevmeyebilirim, 3 ay sonra sevmeyebilirim. Çünkü dediğim gibi bu sektörde çalışmadım ancak yapabileceğim bir iş. Yani getirisi de yani bir 2 ay, 3 ay, 4 ay bekledikten sonra iyi olabiliyor. Tabii ki biraz deneme yanılma oluyor. Evet, farklı sektörlere de girmek için sertifikasyonlar gerekiyor bazen. Ondan dolayı onları da araştırıp alıp CV'lerinizi ona göre hazırlayıp Başvurularınızı da ona göre yapmanız gerekiyor. Çünkü hiçbir şeyi altın tepside sunmuyorlar ve ülke değiştirdiğiniz zaman da her şeyin belirli bir zorluğu oluyor. Ama dediğim gibi hani maddi olarak, psikolojik olarak ve maddi olarak hazırlıklı geliyorsanız süreci zorlanmadan atlatabilirsiniz. Ben şeyi fark ettim, yani öbür videolarda hep böyle olumsuz, negatif konuşmuşum gibi oldu. Ama dediğim gibi hani insan daha yeni geliyor, biraz da ben tez canlıyım ve bir şey hemen olsun ve genellikle de hani hızlı yapabilen bir insanım ama dediğim gibi şu anki iş durumları burada da hani biraz zor. Yani bazı sektörlerde, hani bu sektörde değil, bazı sektörlerde işten çıkarmalar olabiliyor. Tabii ki dediğim gibi bu Türkiye ile karşılaştıracak miktarda değil. Ama dediğim gibi dünya son 5 senede geriye gitti. Kanada'da, Amerika'da kendine nazaran 5 yıl öncekinden daha geride. Amerika'da dahil, yani sessiz bir resesyon var, küçülme var. Dolayısıyla bu dönemde özellikle göç edenler hem fırsatlar doğabiliyor hem de olumsuzluklar olabiliyor. Ona da dediğim gibi maddi ve psikolojik olarak hazırlıklıysanız içinden çıkıp 6 ayda 1 yılda sisteminizi oturtabilirsiniz. Zaten göçmenlik nereye giderseniz gidin, isterseniz mesela Türkiye'den daha geri bir ülkeye gidin, ne bileyim gelişmişlik anlamında. Orada da yine sizin adapte olmanız, sistemi oturtmanız bir yılınızı alır. Ve ayrıca da dediğim gibi çevre edinmeye bakın. Şimdi ben bu sektörde çalışıyorum. Bu sektörde mesela portfolyo yöneticisi olsun, araç satış uzmanı olsun, neyse çevre lazım. Çevreniz olmazsa, network'unuz olmazsa kapıdan gelene bir yere kadar örneğin satış yapabilirsiniz ya da araç değişikliğini sunabilirsiniz. Ondan dolayı olduğunuz ülkede, orası Amerika olabilir, Kanada olabilir. Daha önce de söylemiştim, networking eventler var, onlara katılın. Bir kişisel bir kartınız olsun. Hem sektörünüze göre hem kişisel bilgilerinizin paylaştığı, ne bileyim QR kodlu vesaire. İnsanlarla arkadaşlık kurun, network edinin ki bu her işte sizin işinize yarıyor olacak. Ben bir taraftan da zaten bilmiyorum bahsetmiş miydim videolarda, bir tane dijital pazarlama üzerine şirket kurdum burada. Onun üzerine de faaliyet edeceğim. Yani kafamda işte plan dediğim bunlar. Yani birisi mesela şu an bu çalışacağım bu işte devam edip işte Finance and Insurance sertifikası var. Diploması var. Onu aldığın zaman hani yönetici pozisyonunda falan da çalışabilirsin. Tabii ki yani en az bir yıl, 2 yıl deneyim gerekiyordur altında ama en azından bu sektörde de kendini öyle geliştirebiliyorsun sertifikasyon alarak. Birisi diğeri emlak diplomasını almak istiyorum. O da yine normalde 2 yıl ama bir yıla sığdırabiliyorsun. Derslerini alıp ödüyorsun. O da böyle 5000 6000 Kanada dolarına mal oluyor ama dersleri teker teker alıp devam ettiğin için Yani her ders başı, modül başı 500 dolar, 400 dolar para verip dersi geçip sonra öbür modüle geçebiliyorsun. O da aklımda. Bir taraftan da dediğim gibi şirket kurdum. Şirket kurmanın da maliyeti eğer burada PR'ınız varsa, daimi oturumunuz varsa rahat oluyor öyle şeyler. Şirketi kurup hatta yani SIN number'ınız varsa bildiğim kadarıyla şirket açabiliyorsunuz. Ama sonrasında dediğim gibi hani kalıcı olmadığınız zaman başka sıkıntılar çıkabilir. Neyse. Onu da şirketi de bir ay, bir buçuk ay oldu. Hatta 2 ay oldu kuralı. Onun üzerinden yani o tutarsa sadece onu yapıp bir de Türkiye'deki işimi yapıp devam edeceğim. Bu iş tutarsa bununla devam edip şirketi de yine belirli bir zaman ayırıp yani günlük 15-16 saatimi en verimli bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Çünkü burada tabii ki Türkiye'de de her yerde fırsatlar oluyor. O fırsatları değerlendirdiğiniz zaman başarılı olursunuz. Dediğim gibi ben de hani birçok İranlı, Türkiye'li yani farklı ülkelerden göç etmiş Amerika'ya, Kanada'ya, özellikle Amerika ve Kanada'ya gelmiş insanlar oluyor. Burada tabii dediğim gibi vergiler biliyorsunuzdur. Vergiler hani Kanada'da, Amerika, Türkiye'deki gibi yüksek. Yani iyi para kazanıyorsanız yarısına zaten devlete ödemek zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bunu eleştiren oluyor. Hatta bu ülkelerden farklı ülkelere çıkıp giden olabiliyor. Ne bileyim Dubai, United Arab Emirates işte ne oluyor? Birleşik Arap Emirliği'ne giden oluyor vesaire. Bakalım mesela bu ablamız mesela şimdi işe geç kalmış herhalde. Saçma bir şekilde salladı bizi, sağladı. Evet, vergiler yüksek. Dolayısıyla siz diyelim ki yırtındınız, 200 bin dolar para kazandınız yıllık. Zaten yarısına devlet çöküyor olacak. Onun da acısı o parayı kazandıktan sonra çıkıyor olacak ama yapacak bir şey yok yani. Onu sonuçta her yerde Türkiye'de de ödemek zorundasın. Yani benim dediğim gibi önerim farklı sertifikasyonlara hep bakın. Farklı dallara da bakmanız lazım. Farklı alanlara da bakmanız lazım. Çünkü bilemezsiniz yani hani gelip burada bir sevmediğiniz ya da ne bileyim yapamayacağınız, başaramayacağınız ya da işverenin size sevmeyeceği bir işte çalışmanız saçma. Benim öbür işte dediğim gibi 3 gün girdim çalıştım. Şeydi yani medya ajansıydı. New York'ta Times Square'da o billboardların satışı falandı. Girdim baktım hem sıkıcı bir iş yeri hem de lead yok. Yani hani iletişim kuracağın CEO'larla falan bir tane Zoom Info diye bir program var. Onun üzerinden Zoom'daki yani Zoom'u kullanmış Mark Zuckerberg'dan tutun Elon Musk'a kadar hepsinin iletişim bilgileri çoğunun var. Yani dünyada aklınıza gelecek herkes. Oradan numaraları çekiyorsun, arıyorsun. İşte biz burada şunu yapıyoruz. Yani baktım hani yani yoktan var etmek zaten yoktan var edeceğim eğer bir şeyi yoktan var edeceksem aynı emeği zaten ben kendi kurduğum şirkete versem zaten 10 tane müşteri şey yapsam yani bayağı gelir elde etmiş olurum. Dolayısıyla baktım gerek yok.
Ondan dolayı doğru girdik mi? Girdik. Ondan dolayı mesela orada 3 gün çalıştım. Uzatmadım. Onları da yormayayım, kendimi de yormayayım. Çünkü bir de gelip evde ben hani lead araştırması yapmam gerekiyordu. Hani kimi arayacağız, hani liste yapıp falan. Gerek yok ya. Burada da aynı şekilde. Yani ben işten çıktığım zaman efendime söyleyeyim, işten çıktığım zaman artık iş bitmiş olmalı benim için. Şimdi yavaştan otoparka giriyorum. Şöyle çeviririm birazdan. Çekerim onun da videosunu da gösteririm. İş yerini de. Ayıp olmazsa şimdi ilk günde. Bakalım nereye park edeceğiz. Evet, inşallah doğru yere park ettik. Otopark bedava. Yani çalışana dolayısıyla park ettik ama ben araçların yerine inşallah park etmemişimdir. Evet, dediğim gibi bugün yeni sektörde, yeni alanda ilk iş günümüz. Bakalım nasıl olacak. Yine bu videonun devamına bağlamak üzere. Akşam çıkışta da video çekeceğim. Hislerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi akşama geçelim. Evet arkadaşlar, akşam saat 5.30 oldu ve işten çıkmış olduk. Size ne yaptık, ne ettik onları anlatacağım. İlk günkü geri bildirimimizi güncelliyor olacağız. Yani iş yeri güzel, iyi. Yani yaklaşık en az yani 50-60 arası çalışan var. Yerimizi verdiler. Yani müdürlerin çalıştığı bölgede bir masa verdiler. İki bilgisayarlı. Orada çalışıyor olacağız. Tabii ki ilk gün olduğu için 7 tane online eğitim vardı. Yani İK'nın gönderdiği, onları yapmam gereken farklı farklı. İş sağlığından tutun da işte sektörel bazı eğitimler vardı. Onlara katıldım. Bir tanesi kaldı. Onu da yarın katılıyor olacağım. Genel olarak iyi. Bu iş yeri Midtown Honda diye geçiyor. Google'a yazdığın zaman North York, Dufferin civarında. Yani benim yaşadığım yere tam olarak 12-13 dakika. Şu an 19 dakika gösteriyor iş çıkış saati olduğu için. Hem yakın olması hem de kurumsal olması benim için iyi. Bu dealership'in, yani bu araç satış bayisinin sadece Honda değil, diğer araç bayileri de var. Yani tüm markalar neredeyse var. Rafih Auto Group diye geçiyor ana firma sahibi. Burası da bir bayilerinden biri. Burada sadece Honda var. İkinci el diğer araçlar da var ama genellikle sıfır Honda var. Zaten Midtown Honda diye geçiyor. Efendime söyleyeyim. Benim direkt bağlı olduğum genel satış müdürü var. Daniel değil. Daniel genel müdür. Daniel ve genel satış müdürü Thomas'la haşir neşir olacağım. Yani benim müdürüm onlar. Efendime söyleyeyim.
Upgrade Specialist ve işte portfolyo yöneticisi olarak geçiyor. 6-7 aydır bu pozisyonda işte biri işten ayrılmış, ondan sonra almamışlar. Bana da bugün dedikleri işte hani hep bu rolde kalmayacaksın. Hani bunu yapıp hani kendini gösterdiğinde sektörde de yeni olduğumu biliyorlar. Yani sonuçta CV'mden hangi sektörlerde çalıştığımı anladıkları için. Buradan yanlış gidiyordum. Evet. Sektörde de yeni olduklarımı bildikleri için yani biraz işin mutfağında, yani direkt müdürlerin yanından ve dediğim gibi sektörü öğrenmem lazım. Öğrenmeyi de açığım ve güzel de bir sektör aslında. Yani araç ve emlak sektörünü seviyorum aslında. Burada işte öğrenip kademe kademe bakacağız. Yani geliri de dediğim gibi ne kadar da koşturabilirsen, ne kadar çakal olursan, güzel satış yaparsan, insanlarla iletişimin ne kadar iyi olursa o kadar iyi. İşte bayiyi de gezdirdiler. İşte herkesle servis kısmından tutun, yani işçilerden ve müdürlerden herkesle tanışma fırsatımız oldu. Zaten öyle gezdiriyorlar, öyle hani haşır neşir olalım diye. Onun dışında yani iyiydi dediğim gibi. Yarın da detaylı hani görev tanımımla ilgili hani bana böyle efendime söyleyeyim, rapor değil de kelimeyi unuttum. Brief verecekler. Detaylı bir şekilde hani ne yapacağım, ne edeceğim, hani onları CRM sistemini falan öğretiyor olacaklar. Ondan sonra yavaş yavaş müşteri ayarlamaya, satış yapmaya, insanlarla iletişim kurmaya başlayacağız. Yani açıkçası arabaları bile, yani Honda'nın arabalarını bile ben yeni araştırdım. Hani hangi arabaları var? Yani 2, 3, 4 arabasını biliyoruz da. Yani ben biliyorum da ama dediğim gibi hani spesifik olarak her modelin alt modelleri, farkları nedir? Onları işte detaylı öğrenip önce tabii ki hangi sektörde çalışıyorsan çalış, ürününü çok iyi tanıman lazım ki ve inanman lazım ki satabilesin de. Ondan dolayı onları da yavaş yavaş oturtacağız ve öğreneceğiz. Car wash, araç yıkamamız bedava Allah'tan orada. Yani kendin yıkıyorsun, en azından köpük ve makine de var da büyük ihtimalle onu da ücretsiz yapacak. Makine daha yeni yapılıyor. Ama işte tazikli su ve köpük var. O da önemli bir kıstas. Burada yani Kanada'da, Amerika'da iş yerinde yemek muhabbeti yok. Yani kendiniz yemek getirirsiniz. Mutfak oluyor, mikrodalga oluyor. İşte getirip, ben niye durdum yani şimdi? Getirip orada Buzdolabına koyuyorsunuz. Çıkarıp ısırıp ısıtıp yiyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'deki gibi değil yani. Burada hiçbir yerde neredeyse hani büyük IT firmaları dışında hiçbir yer yemek vermez yani. Google'un işte kampüsünde falan yemek çıkıyor ya. Hani mutfakları oluyor. Burada öyle değil. Yani %99 firmalarda yemek olmaz. Kendin getirirsin. Kendin pişir, kendin ye mantığında. Efendime söyleyeyim. Hava da bugün mükemmel. Yani ben geldiğimden beri yani 3 ay oldu mu ben geleli? Yaklaşık 3 ay oldu geleli. 3 aydan biraz bir hafta eksik. Yani 10 gün falan hava kapalı oldu. Onun dışında hep güneşli ve sıcaktı. Güzel. Yani bu kadar sıcak olup sonra soğuğunu da katlanabilirsin ki Toronto diğer bölgelere nazaran, Ottawa'ya ya da bazı soğuk şehirlerine nazaran daha iyi oluyor. Geçen sene 3 kere falan kar yağdı ki benim mesela memlekette bile, Tebriz'de bile o kadar kar yağıyor. Tabii derece olarak daha soğuk ama dediğim gibi yani bu kadar yazı olan bir yer. Yazı mesela İstanbul gibi nemliydi. Hiç beklemiyordum. Hani genelde işte Kanada soğuktur vesaire. Yani 4 3 aydan fazla yazı var yani. 3 ay yani dediğim gibi hani burada yaz denize girmediğiniz için nehirler var, göller var. Hani girilen göl yani nehir değil de. Ancak deniz olmadığı için çok da önemi yok ama sıcağı beni şaşırttı açıkçası. Sıcağı ve nemi böyle beklemiyordum. Çünkü ben ilk geldiğimde burada Ekim ayında gelmiştik. Ekim ayında geldiğimiz için zaten soğuklar yavaş yavaş başlamıştı. Kasım ayından itibaren soğuyor. Yani Kasım ayından, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat en soğuk ayları oluyor. O da bizim dereceyle kaç santigrada düşüyor? Yani 6'yı 7'yi ben görmüştüm. Geçen sene değil, ondan önceki sene. Ancak bu sene biraz daha ılıman geçecek diyorlar. Zaten dünyanın BOK'si çıktığı için sorun değil yani hani soğuk yerler ısınıyor, sıcak yerler daha da ısınıyor vesaire. Öyle muhabbetler yani. Arabamı da dışarıdan tazikli su yaptım ki gideyim evde sileyim. Ama eve gidene kadar leke yapacak, en azından silmiş olduk, şey yaptık yani tazyikli suyu kullanmış olduk. Şirketin sağladığı minimal ücretsiz şeylerden birini de kullanmış olduk. Neyse, dediğim gibi yani benim için yeni bir sektör. Yeni sektöre yani hızlı ayak uydururum. Hızlı, hani ortam iyi. Arkadaş canlısı, rahatlar. Kasıntı bir ortam yok. Efendime söyleyeyim. Sigara içme alanı bile var. Hani öyle ben kasılıyordum hani ya sigaraya falan, sigara sağlığa zararlı bu arada. Sigaraya falan çıkıldığı zaman sıkıntı olur mu? Sadece yemek arasında mı? Yani ona da bir sıkıntı yaratmıyorlar.
Ondan dolayı dediğim gibi rahat, arkadaş canlısı. Zaten burada iş ahlakı ve ya iş ahlakı kurallarla korunduğu için hani kimse size hani atıyorum mesela bir göreviniz tanımlanır. Onun üzerinde bir iş verdiği zaman yapmak zorunda değilsiniz. İş saatinden sonra işten çıktınız. Yani o işle ilgili sizi rahatsız eden biri olmamalı. Yani yasa olarak öyle. Evden gidiyorsanız ve o işe hala devam ediyorsanız mesai isteyeceksiniz. Mesai de çalışacaksınız. Aksi takdirde yani dediğim gibi hani bu işin buyunu seviyorum. Çünkü dediğim gibi şimdi ben hani eve gidip başka işlerim de var. Türkiye'de, İstanbul'da yaptığım işle de ilgilenmem gerekiyor. Dolayısıyla ona zamanım kalıyor. Ancak atıyorum mesela işte git evde şunu yap, şunu yapman lazım diyen yok. Yani olmayacağı için zaten hani bu işe, bu sektöre girdim. Sevinmemin bir nedeni de şey olmaması. Yani düz satış rolü olmaması. Bu arada bir tane enteresan bir şey oldu. Bugün benle başlayan satış departmanında başka bir tane Mehmet diye burada doğmuş. Yani anne babası Bursalı. Ama kendisi köken demeyeyim de yani burada doğmuş. Kanada'da doğmuş, büyümüş. Türkçesi hatta çat pat var. Yani nispeten sizin gibi benim gibi değil. Çok iyi bir çocuk. Onunla da tanışma fırsatım oldu. O da bugün başladı. İranlı var, İran kökenli var. Ki onlar İran'da doğup burada yaşayanlar. Ne bileyim Somalili var. Köken olarak Koreli. Mesela müdür köken olarak Koreli ya da Japon bilmiyorum. Sormuyorum da. Ama Kanada'da doğma büyümeler. Yani zaten biliyorsunuz göçmen ülkesi olduğu için her yerden insan var ve o da güzel oluyor. Yani farklı renk katıyor. Dediğim gibi edeplilerse, kalitelilerse herkesten bir şey öğreniyorsun. Herkesin kültüründen veya ne bileyim iş ahlakından bir şey öğreneceksin ki sen de adapte olabilirsin. Yani benim mesela dediğim gibi hani kendimde sevdiğim bir huyum hızlı adapte olabilmem. Psikolojik olarak kendimi adapte edebilmem. Ona da dediğim gibi üzerinde çalışmanız gerekiyor ki iş ortamına adapte olasınız. Çünkü sektör değiştirmek kolay değil yani farklı sektöre. Ben hayatımda araba satmadım. Hani arabaları her erkek kadar severim ama hani o kadar pro bilgim yok yani. Hani beni çoğu insan araba bilgisiyle rahatlıkla dövebilir. Ama dediğim gibi hani sektöre girip o sektörle ilgili sonuçta YouTube var, açık mecralar var. Open source data her yerde mevcut. ChatGPT var, yapay zeka var. Her yerden detaylı bir şekilde istediğiniz kadar bilgi edinebiliyorsunuz. Onun için de bir sıkıntı olmuyor eğer istekliyseniz. Ontario'nun yüz ölçümü Türkiye'nin neredeyse iki katı. Sadece Ontario Province olarak, yani eyalet olarak Türkiye'nin iki katı olduğu için burada hani iş yerim ne bileyim 5-10 dakika yakında olsun ya da evin uzaklığında olsun diye bir durum çok zor oluyor. Şansıma dediğim gibi ben sabah 12 dakikada geldim. Sabah çok trafik yoktu. Şimdi mahalle, yani içten, hani otobandan değil de sokak sokak arası da demeyeyim de hani ara yollardan götürdüğü için, buralarda ışık çok olduğu için ondan dolayı mesela 16-17 dakika sürüyordu. Şu an 8 dakikası kaldı. O anlamda da dediğim gibi ballı olduğumuzu söyleyebilirim. Hayırlısı olsun. İnşallah iyi olur. Dediğim gibi adapte olmaya çalışıyoruz. İlk günümüz, yarın da daha fazla öğreniyor olacağız. Yani bu mesela böyle videoları ben seviyorum çünkü bedavadan belki siz de aynı şeyi yapacaksınız. Belki siz de gelip mesela ne bileyim Amvic kursunu alıp belgesini alıp bir araç satış bayinde çalışacaksınız. Sonra belki efendime söyleyeyim müdür olarak çalışacaksınız. Ne bileyim Finance and Insurance bölümüne girip onun sertifikasyonu alıp çalışacaksınız. Bunlar bedavadan bilgi oluyor insana. Yani benim edindiğim deneyimi canlı bir şekilde sizinle paylaşıyorum. Bir kişi bile bir şey öğrenecekse yani de iyi oluyor. Çünkü ben kendim de dediğim gibi hani YouTube'dan farklı dillerde hem diğer ülkelerden, ne bileyim Türkiye'den, İran'dan gelenlerin videolarını çok izledim. Ve yardımcı oluyor. Ondan dolayı bu videoları da çekiyorum. Siz de izlerseniz sevinirim. Sormak istediğiniz, yani biraz yoğun oluyorum. Bazen hani kanalım zaten yeni. Ancak bazen bazı sorular geliyor. Zaman çok ayıramıyorum. Ama dediğim gibi ara sıra bakıp elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ancak dediğim gibi mesela PNP ile ilgili sorular soruyorsunuz. Onların hepsi Kanada Devlet sitesinde var. İngilizceniz biraz varsa zaten oradan okuyup, çünkü çok program var ve çok güncelleme oluyor. Onları herkes kendi alanında bilgi sahibi oluyor. Ben PR'la geldim. Ben Federal Skilled Worker programıyla geldim ve o alanla ilgili bilgi sahibiyim. Ne diyebilirim? İngilizcenizi top seviyede yapıp Fransızca öğrenip sonra mesleğinizin kodunu öğrenip buradaki eşdeğerini bakın French speaking category'de örneğin davet veriyorlar mı sizin mesleğinize? O yönde ilerleyin. Onlar da dediğim gibi hani siz başlarsınız öğrenmeye, bir sene sonra değişebilir ama bazı meslekler var ki onlar mesela hiç değişmiyor. Onları dediğim gibi araştırmanız lazım. Ben 3 sene önce, 4 sene önce bunları yaptığım için şu an bilgilerim güncel değil, yanlış yönlendirmeyeyim. Ancak dediğim gibi benimki biraz daha böyle vlog tarzı. Bundan sonra da arabada daha fazla belki video paylaşıyor olacağım. Yine gezdiğim, tozduğum zamanda da video paylaşıyor olacağım ama arabada da bilgi paylaşıyor olacağım. Şöyle de çevireyim. Biraz da ön kısmı görün, olmadı. Geri çevirelim.
Evet. Mahallemize gelmiş bulunmaktayım. Buradan kaçalım, millet üzerimize üzerimize gelmesin. Evet arkadaşlar, böyle işe bugün başladık. Bir işten önce videonun başını izlediyseniz işten önce çektim. Bunu da işten çıktıktan sonra çektim. Dediğim gibi deneyim paylaşımı olarak siz de görün, bilin, öğrenin. Sonuçta ücretsiz data, ücretsiz videolar hepimiz izliyoruz. Bir de kanalıma abone olun lütfen. Çünkü bakıyorum çoğu insan geliyor, belki sevmiyor, izliyor veya işine yaramıyor. İşinize yaradıysa kanalı takip edin. Daha fazla video paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda sorunuz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Kanada'ya gitmek isteyenler, motivasyon ve gerçekler burada. Her hafta yeni videolar, sakın kaçırma. Kanada Göç Doktoru her zaman yanında. Ay o beğen, paylaş.